Arkadaşlar, ben yemek yiyorum. Kanalıma abone oldunuz mu? Bak annem bana döner hazırlamış. Çok leziz değil mi? Siz de böyle yiyin arkadaşlar. Abonelerimden gelen bu yemeği satıyor. Abonelerimden gelen WhatsApp'tan mesaj atıyor. Tadı böyle elmalı muzlu dondurma gibi ya. Bana öyle geldi. Annem gitti içeride tırnak makası kesiyor. Bak sese geliyor. Tık tık sesleri geldi az önce. Ana benim bak. Ya sanırım annem tırnak makasından tırnaklarını kesiyor. Yemek videosu. Hadi hoşça kal. Şarjım bitti.